Herkese selamlar. Bugün günlerden 16 Haziran Pazartesi. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size üçgende alanda bir taktik göstereceğim. Yani yüksekliği bilmeden üçgen alanı direkt çıkıyor kenarları bildiğimiz takdirde. Bugüne dek geometri çalışıyorum. Gerçekten abartmıyorum. Hiç görmedim ben bu kuralı. Hiç kimse de bana söylemedi. Niye söylemediniz bilmiyorum. Ta ki bugün 4K yayınlarının son denemesi galiba. Kitapçığı ben de girmedim ama sadece geometrisine bakıyordum. Bir soruyu yapamadım. Yamuk sorusuydu. Katlama falan var. Bir üçgenin alanı bulmamız gerekiyor soruda. Orada çözümüne baktım. Hoca bunu söylüyordu orada. Çok şaşırdım yani ilk defa gördüm. Şimdi onu size göstereyim. Şimdi şöyle bir üçgen diyelim. Açı bilmiyoruz, yükseklik bilmiyoruz, bulamıyoruz yani. U kuralı bu arada. Heron kuralı diye de geçiyormuş herhalde. Heron'u duymuştum aslında ama hiç denk gelmemiştim. Bilenler vardır aramızda illaki. Şimdi U diyelim. Başka bir bilinmeyen diye diyebiliriz tabii, X, Y falan. Neyse şimdi U eşittir A artı B artı C. Önce kenarları topluyoruz ve ikiye bölüyoruz. Böyle bir şey buluyoruz. Sonra bu U'yu önce U diyoruz. Kök içerisinde U çarpı U eksi A. Sırasıyla kenarlardan çıkarıyorum ve bunları çarpıyorum. U eksi B, U eksi C. Çok kötü yazdım, kusura bakmayın. Anlaşılmıştır o. İşte buradan alan direkt çıkıyor. Hemen bir örnek yapalım. 3, 4, 5. En basit bildiğimiz üçgen. Buna x diyelim o zaman. Farklı olsun. 3 artı 4 artı 5 değil mi? Bunu 2'ye böleceğiz. Kaç bu? 7, 12 bölü 2, 6. Değil mi? Ne yapacağım bu 6'yı şimdi? Kök içerisinde. Önce çıkaracağım sırası. Önce yazıyorum. Tek. Şimdi çıkaracağım. 6 eksi 4. 6 eksi 3. Direkt çıkarmadım ki anlaşılsın diye başta böyle yazdım. Ne oldu burası? 6 çarpı 2 3 1 değil mi? Ne çıkıyor burası? 3, 6, 36. Bu da eşittir kök 36 değil mi? Yani 6. Neymiş bakalım, buradan da sağlamasını yapalım. 3 çarpı 4 3 çarpı 4 bölü 2 2, evet 6 değil mi? Çıktı. Yani bana büyük bir şey gibi gözüktü çünkü bilmiyorum yani bugüne kadar hiç öğrenmedim bunu. Belki bilenler vardır diyecek. Neye seviniyorsun falan ama buna da mesela 4K'daki soru bu böyle bir şeydi. Yani üçgen buydu. Yamuktan falan katlama yapıyorduk. Sonra bu üçgen çıkıyordu ama onu buraya yazdım. Bu daha zor gibi değil mi? Sayıların alakası yok. Y diyelim. Toplayalım önce bu değerleri. Kenarları toplayacağım. 2'ye böleceğim. 12, 20 bölü 2, 10.
Değil mi? Onu bulduk. Şimdi kök içerisine alıyorum alanı bulmak için. Önce onu başa yazıyorum. O sabit. Yani toplayıp 2'ye bölüyoruz. Onu buraya yazıyoruz. O sabit. Şimdi kenarlarından çıkaracağım. 10 eksi 8 2. Paranteze niye aldım bilmiyorum. 10 eksi 7 3. 10 eksi 5 5 değil mi? Şimdi ne çıkıyor burası? 15, 30, kök 300 değil mi? Kök 300. Bu da ne eşittir? 10 kök 3 değil mi? Evet. Bu kadar basit işte. Bu üçgenin alanı 10 kök 3'müş. Yani ilk defa öğrendim. Belki aramızdan bilmeyenler vardır diye paylaştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar.